Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesine göre, en sonki ifadesine göre, en son güncel rakama göre iki milyon yedi yüz elli bini aşmış mülteci sayısı Türkiye'de.
Cumhuriyet Halk Partisi Bolu Milletvekili Tanju Özcan, mülteci sorununu meclis kürsüsünde dile getirdi.
Suriye'den gelen tabii bu resmi rakam, gayri resmi rakam. Suriye'den ülkemize gelen ve şu anda ağırladığımız mültecilerin her gün yüze yakın yeni çocuğunun dünyaya geldiğini görüyoruz. Ve bu sayı önümüzdeki süreçte hızlı bir şekilde artmaya devam edecek. Ancak mülteci sorunu A K P'nin sorumsuz ve basiretsiz dış politikası sebebiyle bu noktaya gelmiş iken ve bu noktaya kadar süreç hep yanlış götürülmüşken maalesef bundan sonrasına bakıyoruz. Bu sorunun çözümü konusunda da A K P'nin herhangi bir B planı olmadığını da üzülerek müşahede ediyoruz.
Mülteci sayısının üç milyona dayandığını söyleyen Özcan, mülteci anlaşmasının Türkiye'nin aleyhine olduğunu ifade etti.
Bu anlaşmayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına hangi yetkili, hangi saikle imzalayabilir? Bunu ben anlamakta güçlük çekiyorum. Başka türlü de izah edemiyorum. Arkadaşlar, bunun Türkçe metnini okuduğunuz zaman sizler de bu anlaşmayı imzalayanlardan, arkadaşlarınızdan utanacaksınız. Bu bir ihanet belgesi gibi. Bu anlaşmanın, bu anlaşmanın sonucunda Türkiye'nin kazandığı hiçbir şey yok.
Mültecilerin zaman içerisinde çeşitli sorunlara neden olacağını belirten Özcan, bir süre sonra bu sorunlar içerisinde Suriye mafyasının konuşuluyor olacağını belirtti.
Kaybettiği çok şey var. Hani siz aylardır şunu söylüyorsunuz. Bir bölgeden insanlar göçmüş gelmiş büyük şehirlere, eğitimleri olmadığı için, meslek sahibi olmadıkları için bir süre sonra o şehirde suç örgütü oluşturmuşlar, haraç toplamaya başlamışlar, o şehrin mafyası olmuşlar. Sonra başka bölgeden daha eğitimsiz insanlar gelmiş, yapacağı bir şey olmadığı için onlar başka bölge mafyacılığına soyunmuşlar. Şimdi milyonlarca Suriyeli var. Bunlara eğitim verilmiyor. Yarın bir gün bu insanlar Türkçeyi öğrenecekler, Türkiye'yi kendilerine yurt edinecekler. Ama eğitimsiz ve meslek sahibi oldukları için ne yapacaklar? Bakın bugünden uyarıyorum. Biz on yıl sonra Türkiye'de Suriye mafyasını konuşmaya başlarız bu kafayla gidersek.
Özcan, kürsüdeki konuşmasında Türkiye'ye gelen Suudi Kral'a devlet nişanı verilmesinin nedenini de sordu.
Şimdi siz bu adama niye veriyorsunuz devlet nişanı? Ne yaptı bu adam? Bu devlet nişanını alma sebebini ben çok merak ediyorum. Hacılarımızı öldürdüğü için mi? Yoksa orada kalemizi yıktığı için mi? Bunun cevabını merak ediyorum.